Evet sevgili seyirciler, Türkiye'nin en farklı ve en sevilen haber bülteni Fix Ana Haber'e hoş geldiniz. Ben Fatih Turunçgil. Tarih otuz bir Mart iki bin yirmi dört, günlerden pazar, seksen beş milyon nefesini tuttu. Türkiye'nin dört bir yanında sandıklar açılmaya başladı. Şimdi muhabirimiz Şair Ozan Şebinhisar'a bağlanıyoruz. Evet Şair, İstanbul'da ilk sonuçlar ne durumda?
Teşekkürler Fatih Turunçgil. Evet, Ana Bacı Ajansı'ndan aldığımız verilere göre İstanbul'da Murat Kurum ilk açılan sandıklarda yüzde doksan, Ekrem İmamoğlu ise yüzde on oy almış durumda. Bütün sandıkların yüzde üçü açılmış durumda şu anda ve henüz diğer partilere, diğer adaylara oy çıkmış değil.
Ankara gelsin Şair.
Evet, Ankara'da ise yüzde dörtlük bir kısmı açıldı tüm sandıkların. Bu sandıklardan çıkan oy oranı ise Turgut Altınok yüzde seksen, Mansur Yavaş ise yüzde on beş şeklinde devam ediyor.
İzmir gelsin.
İzmir'de ise tüm sandıkların yüzde beşi açılmış durumda. Cemil Tugay'ın oy oranı beklenenin altında kalarak şu an yüzde on beş civarlarında seyrediyor. Hamza Dağ'da ise durum çok farklı. Hamza Dağ açılan oyların yüzde yetmişini artı on iki adaları almış durumda Ana Bacı Ajansı'nın bize verdiği verilere göre.
Evet sevgili seyirciler, unutmayalım ki bu veriler Anabacı Ajansı'nın verileri. Resmi sonuçları bekleyelim.